Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. 2 gündür hiç video çekmiyorum çünkü Ateş Demir bayağı bir rahatsızlandı. Hatta annem de burada bana destek oluyor şu anda. Onlar içeride birlikteler. Böyle çok fazla bir boğaz ağrısı, öksürüğü var. Sanırım böyle bir yaygınmış çocuklarda. Hatta bir tane virüs olabileceğini söyledi ama bazı semptomlarını biz taşımıyoruz. O yüzden o değilmiş diye söyledi doktorumuz bize. Antibiyotik falan kullanmaya başladık hatta. Ne gecemiz belli ne gündüzümüz belli. Şöyle söyleyeyim, 2 gündür geceleri neredeyse hiç uyumuyoruz. Yani sabaha karşı 1-2 saat, 3 saat hani öyle ara ara uyuyarak günümüzü geçiriyoruz. Bayağı bir zorlandık gerçekten. Hani Allah der ya çocuklarımızı hasta etmesin. Hani hasta olduğuna mı yanalım, huyunun değiştiğine mi yanalım, düzeninin bozulduğuna mı yanalım. Hani biz uyumuyor falan diyorduk da keşke çocuğumuz uyumasa da hasta olmasın gerçekten. Bu arada doktora onu da danıştık biz. Bazı böyle yazanlar var işte uyku için ilaç falan veren doktorlar var diye. Doktor bize kesinlikle önermedi. Şey dedi. Bu arada akşam yemeği hazırlığı yapıyorum bir yandan. Ben de ilaç kullanmayı doğru bulmuyorum dedi. İşte akşam dedi saat dedi 10'da da mesela dedi, çocuğunuzu yatıracaksınız. Gerekiyorsa gündüz uykusu yapmayın. Gündüz uykusu yapmak istiyorsanız sabah işte 7.30-8 arası uyandırın falan dedi doktor bize. Biz de şey işte yani sabah akşam gece 10'da ya da uyutmak istiyorsanız ışıkları her şeyi kapatacaksınız. Evde hiç çıt çıkmayacak dedi. Bakalım şu hastalığını bir atlatsın Ateş Demir. Bu uyku düzeni problemini de bir şekilde çözmeye çalışacağız. İşte ne kadar olursa bilmiyorum ama denemeye çalışacağım. Yani ışıkları kapatırız, sessizlik sağlarız evde. İnşallah o da düzene girer. O da haklı. Biz oturunca o da oturmak istiyor haliyle. Çünkü biz oturuyoruz. Ateş Demir uyuduktan sonra diyoruz bir şeyler izleyelim. İşte çay içelim, kahve içelim, vakit geçirelim. O da haklı. İster istemez ışığı, televizyon sesini duyunca uyanmak istiyor. Bugün biraz daha iyi gibi. Sabah kötüydü. İlaçları içince kendine geldi. Ben de şimdi dedim ki aşkım işten gelene kadar bir yemek hazırlığı yapayım. Bu arada aslında biraz da video çekmek istememin sebebi de çok sevdiğimiz bir yakınımızı da kaybettik. O yüzden de hiç içimden video çekmek gelmedi açıkçası. Öyle yani Allah rahmet eylesin, yattığı yer cennet olsun, mekanı <laughs> cennet olsun derler ya, öyle. Onun da biraz üzüntüsü var üzerimizde. Annemler de buraya geldi. Halbuki bugün onlar bize misafirliğe geleceklerdi. Nasip kısmet olmadı.
Yani kalanlara Allah uzun ömürler versin derler ya, öyle. Şimdi <laughs> üzüntülü konuları kapatalım. Biraz da akşam yemeğinde ne yapacağımdan bahsedelim. Dedim ki buzlukta köftem vardı. Ateş Demir de böyle yerken mutlu olsun. Bu arada çok fazla iştahsızlığı var. Nerede o iştahlı oğluşum benim? Nerede şimdiki çocuk? Yani nazar değdi oğluma vallahi. Sizler de bir dua ederseniz çok sevinirim. İnşallah tez zamanda da iyileşir. Köfte patates yapayım dedim onun için. Şimdi ben patates soyuyorum. Anneme dedim sen dedim <laughs> yeterince yoruldun sağ olsun. Evimi de derledi topladı. Süpürgeler tuttu, evi sildi etti. Ben de şimdi yemeğe giriştim. Böyle tam akşam saati güzel oluyor ya. Bu arada airfryer'da falan yapmayacağım. Normal tavada falan <laughs> yapayım diye düşünüyorum. Yağda kızartayım, böyle daha lezzetli oluyor. Öyle yapacağım. Şimdi patates soyuyorum. Yaklaşık 1,5 kilo falan patatesim var. Patates kızartayım. Ateş Demir de seviyor. Belki iştah yerine gelir. Birazcık yer. Yani o mutlu olsun diye onun sevdiği şeyler yapmaya çalışıyorum ama yemiyor bazen. O yüzden de üzülüyorum. <laughs> Yani 2-3 gündür sadece bir kase çorba içti, öyle söyleyeyim size. Yani iştah bayağı bir kapandı. Sanki böyle süzülüverdi ya yavrum. Onu da birazdan gösteririm size. Legolarını çıkartmış anneannesi. Lego oynuyor içeride. Ben patateslerimi soyayım. Biraz biberim var. Onları da doğrarım ya da duruma göre bütün falan yaparım. O şekilde yaparım. Sizler için de hazırlandım dedim. Kameranın karşısına düzgün geçeyim. Patateslerimi soyup geliyorum hemen. Oğluşumun karnı acıkmış. Dünden de biraz makarna vardı. Makarna istiyormuş. Makarna makarna deyip durdu. Ben de dedim iştah yerine gelmişken hemen koyalım yesin. Şimdi onu yiyor böyle. Kendiniz de gördünüz. Böyle hali yok. Mahmur. Kıyamam sana. Gözleri falan sulanıyor. Bir de boğazı çok gıcık oluyor dediğim gibi. İnşallah en yakın zamanda şey olur, iyileşir. Çünkü böyle enerjisini harcıyor, sonra baygın düşüyor benim oğlum. Şurup içeceğiz mi Ateş? İstemiyorsun. Hiç sevmiyor şurup içmeyi vallahi. Nasıl içireceğiz bilmiyorum. Hep böyle ağlayarak falan içiriyoruz. İnşallah iyi de gelsin de toparlasın bir an önce. Afiyet bal şeker olsun annem. Bu arada ben de patateslerimi soydum ve doğradım bu şekilde. Biberlerimi de doğradım. Şimdi tavama da yağımı koyayım. Bir yandan pişirmeye başlayayım. Çünkü zamanla yarışıyoruz. Aşkım gelene kadar da yetiştirmek istiyorum. Annem de içeride süpürge tutmaya devam ediyor. Çünkü Ateş Demir <laughs> oyuncaklarını toplamasına izin vermiyor anneannesinin. Ben toplayınca bana da kızıyor. Anneannesine de kızıyor. Neden oyuncaklarımı topladınız falan diyor böyle. Bir de böyle hasta olduğu için ağlayarak falan derdini <laughs> anlatıyor. İnşallah bu huyu devam etmez yani. Gelip geçicidir. Sadece hastalığın verdiği bir şeydir. Şimdi keyfi yerinde yemeğini yesin. Kendini toparlasın. Ben de akşam yemeğimi artık yapmaya başlayayım.
Patateslerim pişmeye devam ediyor. Diyeceksiniz neden airfryer'da yapmadınız diye. Canım böyle yağda pişmiş patates istedi. Çünkü airfryer'da daha böyle diyet patatesi gibi oluyor ya. O yüzden şimdi de buraya birazını pişirdim. Birazı devam ediyor. Bir tava daha var. Ondan sonra biberleri ve köfteleri pişireceğim. Sonra da soframızı hazırlarız birlikte. Her yerde battı çıktı ama olsun, zaten ocakları silecektim. Tekrar temizlemiş oluruz hem bahaneyle. Nihayet kızartma operasyonu bitti ama mutfak bayağı bir battı ve koktu. Her güzel <laughs> şeyin bir kusuru var dedikleri bu olsa gerek. Ben de soframızı kurdum. Aşkım da geldi, şu anda üzerini değiştiriyor. Şöyle size de göstereyim. Ben biber de kızarttım bu arada. Söylemiştim de zaten kızartacağım diye. Köftelerim de oldu. Yoğurt koydum. İsteyen işte ketçaplı mayonezli yer, isteyen yoğurtlu yer diye düşündüm. O zaman bizlere de afiyet olsun. Yemekten sonra görüşmek üzere. Yemeğimizi yedik. Vallahi çok da güzel olmuş ama aşırı yedik. Ben Migros'tan da bir şeyler söylemiştim. Ateş Demir böyle lollipop istiyordu. Gündüzden beri şeker şeker sayıklıyordu. Aslında bir kere bakkala gitmiştim ama orada yoktu. Ben de internetten söyledim. Onu çok beğendi yani. Çok mutlu oldu o gelince. <laughs> Ama onunla uyuyakalmış. Bir görseniz salonda koltukta nasıldı aşkım hali.
Çok komikti ya.
Şeker ağzında uyumuş kalmış. Hasta da olduğu için böyle halsiz düştü iyice. O yüzden de artık error verdi bünyesi. Biz de aşkımla birlikte dışarı çıktık. Hava çok güzel. Ateş Demir'i de anneme bıraktık o başında. Bir dedik markete doğru şöyle yürüyelim, bakkala yani evimizin hemen aşağısındaki. Hem dedik biraz video çekelim. <laughs> Sen nasılsın aşkım?
Vay be aşkım senle şey diyecektim bir de.
Nasıl geçti günün?
Dur, onu.
Baş başa çıkmayalı uzun zaman oldu değil mi?
Hayır, baş başa boş ver. Bir de hani bizim burada böyle bakkala yürüyeceğimiz günler de gelecekmiş yani.
Evet ya valla.
Bakkalımız yok diyor bizim.
Aynen ama şimdi açıldı ya, çok güzel yani. En azından bir ekmek alıyoruz, bir gidiyoruz çikolata alıyoruz, yumurta, yoğurt, peynir, birçok şey var.
Şey çekeyim manzarayı.
Manzarayı da göster aşkım.
Manzaramızı.
Rüzgar çıktı biz dışarı çıkınca ya.
Ya çok güzel şu manzara ya.
<laughs> Evet.
Şöyle bir hafif yaklaştırayım da. Bak orada Folkart kulelerimiz var.
Tabii.
Sonra deniz manzaramız var.
Alsancak falan bile gözüküyor yani.
İşte bak Bayraklı sahilden başlıyor şeye kadar var yani. Karşıyaka sahile kadar net bir şekilde görünüyor yani aşkım.
Evet. Hadi yürüyelim aşkım.
Yürümeye devam. Evet.
Köşeyi döndük. <laughs>
Ya şimdi yokuşta çekmek yani istemem çünkü yokuşta yürürken elim çok titriyor. O yüzden böyle
Normal aşkım. Bir de yokuşta kendimizi de kontrol etmeye çalışıyoruz ya.
hop hop bir de hop bir de dedim çekmeyelim.
Evet. Ay geldik bile.
Buradan.
<laughs> Aslında evin oradan patika yol vardı da ben dedim yürüyüş olsun aşkım.
Çok güzel.
O kadar yedik ki çünkü. Bir dedik yürüyelim yakalım yediğimizi.
Bizim ev şunun bu değil, bu değil, öbürü onun yanındaki.
<laughs> Bir sonraki şu değil. Aynen.
Evet. Bayağı da kalabalıklaştı baksana. Etrafta bir sürü arabalar var.
Yani bir alt.
Bir alt sokaktayız.
Tabii canım. Hemen bir alt sokakta şey var yani, marketimiz var.
Evet. Geldik. Girelim içeri de alacaklarımızı alalım.
Evet. Biçen C Market.
Evet.
Değil mi? İsmi. Girelim bakalım ne var ne yok şöyle evde. Erzak merzak dolduralım, bir şeyler alalım.
Rotamızı değiştirdik. Dedim ki gel aşkım şöyle parkın oradan yürüyelim beraber.
Yani marketten alacaklarımızı aldık.
Bayağı bir yürüyüş olmadı mı aşkım?
Evde gösterirsin aşkım artık.
Evet, biraz abur cubur aldık ya. Çikolata falan, gofret. Bir de çay. <laughs> Bitki çayı.
Allah.
Çünkü ateşten sanırım bize de biraz geçti gibi boğazım ağrıyor benim.
Benim de ağrıyor ya hafif. Çok hafif ağrıyor ama böyle hani hastayım, ölüyorum, yatıyorum değil de hafif bir halsizlik ve kırgınlık var üstümde.
Evet, gıcıklanıyor diyelim. Evet. Hava çok güzel ya.
Şuraya da var ya hani hep sana bunu var ya bak şuraya taşındığımızdan beri.
Bir kere geldik çay içtik burada.
Hayır bak hani 6 ay oldu.
Gel oturalım ya. <laughs>
İçimizde kalmasın diye ne.
Tamam gel gel.
Ya arkadaşlar şimdi şuraya yani bir şey hani benim amacım şey böyle semaver alalım, semaver diyorum. Termos alalım.
Bir kere getirdik ya termosla çay buraya.
Ama güzel keyif almadım yani. Şey yapamadık böyle oturup buraya şuraya bir adam akıllı oturamadık.
Evet, genelde parkta oynamak zorunda kalıyoruz çünkü.
Heh. Termostur şeydir mesela olacak.
Evet.
Bakacaksın böyle orada şuraya koyacaksın çayımını şuraya ortaya. Şuraya az bir şey çerez. Şuraya bir tane çerezle çöp tabağı. Şuraya bir tane çöp torbası bağlarız. Ondan sonra
Hemen şurada bir yerde çöp de var ya, bak orada hemen minik bir yer.
bizim oğlan burada koşturur şu parklarda.
O tabii. Biz de burada spor yaparız. Çerezin üstüne.
Ya spor artık bizden geçmiş, ben onu anladım yani. Her gün başlıyorum spora. Bugün diyorum bisiklet süreceğim diyorum. Bugün şunu yapacağım diyorum.
<laughs> Olmuyor.
Bakıyorum. Sonra bir uzanıyorum saat olmuş 10.
Evet.
Hal mi kalıyor? Bizim enerjimiz artık eskisi gibi değil yani. Bilmiyorum niye.
Ne yazık ki aşkım. Valla. Çocuktan sonra bir şey olduk. <laughs> Yani yok, bir şeyler yiyoruz mutlaka. Bir şeyler atıştırıyoruz.
Tabii tabii. Heh.
Diyet desen onu da yapamıyoruz yani. Dikkat etmeye çalışıyoruz ama bak şimdi bir sürü abur cubur aldık. <laughs> Ama cips falan değil en azından.
Vallahi.
Birer çikolata falan, gofret yani.
Tabii o da şimdi yemeğin üstüne gider yani. Çünkü ayıptır söylemesi biraz sarımsak yedik.
Evet.
Şimdi koktu ağzım yani.
<laughs> Kızartmanın yanında vallahi yedik. Evet.
Sarımsak da koktu şimdi. Az böyle çikolatayı yine bastırsın bari.
Evet. Kahve de içmedik. Çikolatanın yanında da birer fincan kahve yaparız.
Aa ben de bir şey eksik diyorum ya.
Valla biz bugün hiç içmedik annemle.
Hadi kalk kalk.
Seni bekledik.
Kalk o zaman kalk.
Kalkalım da gidelim artık, yürü.
Tamam yeter oturduk. Tamam, bu kadar oturma bize çok bile.
Dinlendim. Hadi bakalım.
Evet. Ortamımız güzel arkadaşlar. Yani bakın sakin, sessiz.
Buradan mı gideyim, yoldan mı?
Buradan geçelim. Ben kestirme ya, hiç uğraşma. Zaten buralar yakışık olacak yakında. Yani peyzaj olacak. Şu an daha bakın toprak hani şey var. Zaten yağmurla beraber açılıyor, kayıyor, dökülüyor falan ama buraları şu gördüğünüz kısım komple böyle yani yeşillenecek, ağaçlanacak. Tabi zamanla. Şey yok şu anda yani. Acelesi yok zaten.
Hemen evimizden etrafında böyle yürüyüş imkanı çok güzel yani. Ben seviyorum. Bizim hanım da pek pek atletik yani. Hemen çıkmış merdiveni vallahi.
Yok ya. Ondan değil aşkım ya. <laughs> Çıktım yani normal.
Vallahi ben bak çıktım hemen nefes nefese kaldım.
Sen konuşuyorsun ama bir yandan da o yüzden.
Ha yani baktığın zaman öyle bir hani şey kötü bir alışkanlığım da yok yani böyle hani ciğerlerimi öldürecek bitirecek. Ama bu aralar şey oldu nedense. Bir de hani şimdi bu sene oldu bende o. Bence kilo aldım diye oluyor ya.
Olabilir aşkım.
Nefes nefese kalıyorum yani.
Olabilir. Kilo zaten her şeyin şeyi biliyorsun.
Evet.
Her şeyin başı.
Evet.
Biz vallahi dışarıdan geldik, yürüyüş yapmıştık biliyorsunuz bir güzel. Ateş Demir uyuyordu geldiğimde. Ben dedim ki aşkım vallahi yoruldum, azıcık Ateş Demir'in yanına uzanayım. Uzanmışım, tam böyle uyumaya yakındı. Ateş Demir <laughs> geri uyandı haliyle. Şimdi anneannesiyle birlikte içeride uyuyor. Biraz aman, uyanık <laughs> uyuyor diyorum, oynuyor. <laughs> Sence keyfi de biraz daha iyi değil mi aşkım?
Bir tık daha iyi. Enerjisi birazcık daha toparlanmış.
Aynen. Ama ilaç içerken tam bir savaş veriyoruz yani <laughs> evde. Asla ilaç içmeyi sevmiyor yani. Kesinlikle çok reddediyor. Tadı güzel olsa da çirkin olsa da yani.
Ya aşkım. İlaç içmeyi kim sever ya? Boş ver hastalık.
Ama tatlı şurup falan ya hani sonuçta.
Ama şey yok ki.
Ne?
Hani vitamin şey ben hani atıyorum meyve çikolata gibi değil ki.
Tabii orası öyle.
Kimyasal yani.
Hiç istemiyor yani, böyle çok reddediyor. Ben dedim ki artık videomu da editlemem lazım. <laughs> Aşkım dedim gel ben editlemeden önce bir dedim. <laughs> Sonuna çekelim beraber.
Ha, sakin sakin çekmek için de şeye geçtik arkadaşlar.
Evet, bilgisayar odasına geldik.
Yani ben burayı normalde bu odayı biliyorsunuz ta ilk evi işte böyle taşındığımızda hani bu odayı böyle bilgisayar odası yapacaktım. Hani öyle bir şeyim vardı.
Evet.
Hani burası benim de hani hem çalışma odam hem bilgisayar odası olsun diyordum. İşte böyle böyle hayallerle işte şöyle masamı falan işte bilgisayarımı falan kurdum ama maalesef finalde böyle bir
Hayaller hayatlar. Sebebini açıklamak istiyorum aşkım.
şeye dönüştü yani.
Ya dışarıda hava soğuk, bir de bazen çok rüzgar oluyor. Kış günü bir de kurumak bilmiyor. Ben dedim ki burada nasılsa petek çalışıyor, burada kurusun. Arada havalandırıyorum gündüz mesela.
Tabii burası zaten o da sürekli bir bahar kokusu, bir böyle bir şey, lavanta.
Akşam da burada kurutuyorum. Bazen ben yumuşatıcıyı biraz fazla koyuyorum daha güzel koksunlar diye. Benim diyor alerji yaptı bu çamaşırlar diyor. Hapşıra hapşıra geri geliyor içeri.
Rahatsız ediyor arkadaşlar. Var mı sizde de böyle rahatsız olanlar işte çok böyle parfüm kokusundan böyle şeyden falan. Beni böyle boğazımı tıkıyor, öksürüyor, bir şey yapıyorum böyle.
O vardır illa ki ya.
Nefes alamıyorum rahat.
Bu arada boğaz dedim, benim de boğazım ağrımaya başladı. İnşallah hasta olmayız yani. Kendimi bayağı bir kötü hissediyorum çünkü boğazım acıyor yani konuşurken falan.
İşte, bir şey olmaz aşkım ya.
Evet, biraz sıcak bir şey içmek lazım.
Dinleneceksin, soğuğa çıkmayacaksın, üşümeyeceksin.
Evet.
Kendine dikkat et.
Ha.
Ateşleri varken mümkün mü aşkım dinlenmek? Sen söyle.
Yani hasta olmadan eşin de annem burada sana destek oluyor aşkım yani.
<laughs> Evet ama Ateş Demir işte böyle çok ağlıyor ya bazen inmiyor şuramdan. Hep buramda durup gezdirmem gerekiyor.
Olsun.
Yani bebekken bu kadar gezdirmedim Ateş Demir'i.
Yani şimdi bak biliyorsun ki cennet anaların ayaklarının altında.
Tabii kolay olmuyor.
O cennetin kapılarını da açmak için de yani böyle bir annelik şeyi olması lazım.
Aynen aşkım.
Yoksa o koy çocuğu koşsun oynasın, o sen de üstten cennete git.
Oo.
O öyle yok bedava cennet.
Tabii. Çok da konuştum artık. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You used to stop this world from spinning like two.